Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Bursaspor, Kuşadasıspor takımını e, deplasmana hazırlanıyor. Takımın son durumunu, bu karşılaşmada nasıl hazırlanacağını ve maçtan beklentilerini Mehmet Ali Ekmekçi ile birlikte konuşacağız. Mehmet abi hoş geldin.
Merhabalar sevgili Ceren, iyi akşamlar. Herkese merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
E, vallahi bu haftaya kadar fena değildik de bu hafta biraz böyle tebessümümüz bir tık azaldı diyebiliriz. E, onun dışında ama sağlığımız yerinde, ondan dolayı mutluyuz. Sen de iyisin umarım.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hemen hızlıca e, hatırlatmalarımızı yapıp daha sonra sohbetimize geçelim. Evet sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi yazarak bizimle iletişimde kalabilirsiniz. Ayrıca maçla ilgili skor tahminlerinizi de yine yorumlarda bekliyor olacağız. Evet, e, o yüzündeki tebessümüyle ilgili o soruyu soracağım o zaman ben. <laughs> Geçen hafta e, Belediye Kütahyaspor'a karşı üç birlik bir mağlubiyet var.
Evet.
Hani Bursaspor'u o kadar övdük övdük. E, bu sonuç takımı moral, motivasyon nasıl etkiledi?
Yani şöyle düşünüyorum açıkçası, böyle bakıldığında hani e, Bursaspor tabii belki de sezonun e, kaybetmemesi gereken, yani bir yerde kaybedilecekse en kaybedilmemesi gereken yerde üç puanı bıraktı Kütahya'da. E, homurdanmalar elbette var, çatlak sesler var, e, yola devam durumu var. Tabii olabildiğince takımın beklentisi olmayan bu yaşadığı mağlubiyet farklı bir e, döngüyü de beraberinde getirdi e, sevgili Ceren. E, biz de Bursa'dan basın mensupları olarak Spor Yazarları Derneği'nin organizasyonuyla bir e, Kütahya çıkarması gerçekleştirdik. E, herkesin ilgiyle takip ettiği bir deplasman oldu. E, tabii üçüncü liglerin de azizliğine de uğradığımızı bir kez daha hatırlatmam lazım. E, tabii sembolik bir basın tribünü oluşturmuşlar haklı olarak. Belki hani Kütahyalı meslektaşlarımız e, anca orada görev yapıyorlardır, foto muhabirleri vesaire, ama biz e, Bursa'dan e, aşağı yukarı on üç gazeteci gittik. E, basın tribünü dediğimiz yer e, tıka basa doldu ve e, dört sandalyede diğer kalan dokuz on kişinin ayakta maçı takip ettiği bir alandı. Dolayısıyla bununla ilgili e, aslında bir çalışma yapılması için de yeniden e, sanki hem Gençlik Spor İlçe İl Müdürlüğü'ne hem de e, Kütahyaspor'a burada bir e, çağrıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum. İyi bir takımları var çünkü. Eğer ikinci lige de hazırlanmak istiyorlarsa bir şekilde onların da böyle bir revizyon yapması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. E, stadyuma gelecek olursak şunu gördük.
Kütahya şehrine <clears throat> geldiğimiz an itibariyle içeri girdik ve inanılmaz bir motivasyon vardı. Hani böyle şehirler maça hazırlanır ya, böyle esnafından ne bileyim memuruna kadar e, siyaset de gerçekten çok yakın ilgi göstermişti. Belli ki olağanüstü ciddiye almışlar ki maç sonunda Ömer Furkan'la söyleşi yaptığımızda da bunu zaten dile getirmişti. Ee, gün sonunda maça adımımızı attığımız an itibariyle inanılmaz bir destek vardı Kütahya. Buradan şöyle bir aslında diğer kulüplere de bir mesaj olsun bence. Ya işte takımlarınızı böyle destekleyin. İşte takımlarınıza yönelik böyle bir motivasyon sağlayın. Bursaspor'un aleyhine hiçbir şey yapmadılar. Tamamıyla kendi takımlarına odaklanmışlar ve bunun da bence meyvelerini topladılar. Bursaspor tarafına gelecek olursak da dediğim gibi kritik bir karşılaşmaydı. Galibiyet halinde makas e, en azından e, belli bir seviyede korunuyor olacaktı. Çünkü Karşıyaka'da e, galip gelince tabii ki e, olası bir Kütahya'nın mağlubiyeti onları yeniden ikinciliğe taşıyacaktı. E, bu ligin tabii takipçileri çok fazla ama hatırlatmakta fayda var. E, birinciler direkt çıkıyor. İkinciler ise finalde rakiplerini bekliyor. Yani en azından bir iki maç eksik yapıyorlar. Dolayısıyla bu da inanılmaz bir avantaj ikincilik için bu mücadele. E, mutlaka takip edenler vardır. E, ama hani bilmeyenler için de buradan söylemekte fayda var. Şehrin içerisine girdiğimiz an itibariyle tabii maçı bambaşka bir seyre döndüren bir olay oldu. O da da kırkıncı saniyelerde Bursaspor'un golü yemesi. Çok alışık olduğu bir şey değil. Sezonun en erken golünü yedi Yeşil Beyazlılar ve dedik ki ya Bursaspor sonuç itibariyle gol yiyebilir. Geriye düşmediği maçlar olmadı. E, hatta e, Bornova karşısında da geriye düşmüş. yedi birlik sürprize bir e, sonuç almıştı çok spektaküler şekilde. Muhtemelen gene en azından oyuna tutulabilir derecede e, adımlar atacaktır diye düşünürken on altıncı dakikada maç iki sıfıra geldi. Bu Bursaspor'un hiç alışık olduğu bir şey değildi. Bizlerin de öyle elbette ki Kütahya'nın o ana kadar disiplinli oyunu ve Bursaspor'un defansif anlamda yaptığı hatalar, adam paylaşım problemleri, işte stoperler arasında e, yaşanan bu ağır e, ağırlıktan fayda sağlayan bir e, forvet hattı, e, ileride çoğalamayan üçüncü bölgeden, yani ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşırken problem yaşayan bir Bursaspor vardı. Biraz akortu bozulmuş gibiydi. Biraz bireysel oyuncuları daha etkin gibiydi. E, Vefa sakatlanmıştı. Dolayısıyla bu ligde bence önemli unsurlardan bir tanesi, e, tabii bu şimdi bu maça has bir şey söylemek istemem. Bir kontenjan durumu. Malum yirmi iki yaş altında ya da yirmi iki yaş veya altındaki oyuncuların iki tanesi maça ilk on birde başlamak zorunda. Bursaspor bu konuyla alakalı aslında kadrosunun da ne kadar e, çok e, derin olmadığını yaşadı. Vefa yirmi yaş, yirmi iki yaş altında bir oyuncu ama sakatlık geçirdiği için bu mücadelede forma şansı bulamadı. Kadroya da giremedi. Tahir Babaoğlu da influenza olmuştu. E, o şanssızlığını bir türlü kıramıyor zaten sevgili Tahir de. E, ama kontenjan anlamında Berkan ve Abdullah'la başladı maça. Ki son zamanlarda Berkan'dan ziyade tercih hakkını Hamza Gür'den yana kullandığını ifade edelim Pablo Martin Batalla'nın ve onun bölgesinden ciddi aksaklıklar geldiği de aşikardı ki hemen zaten ikinci yarının başında Berkan oyundan alındı, Hamza oyuna dahil oldu. Bu artık hani sürpriz bir durum değil. E, orta sahada maalesef yumuşak bir Bursaspor görüyoruz sevgili Ceren. Yani Yiğit Ali de Furkan da iyi niyetli çalışmalarına karşın Musa'nın oradaki direnci tek başına yeterli olmuyor. Çünkü korakor mücadelelerde teknik e, avantajları, özellikleri ön plana çıkan iki oyuncu ara pasları ve üçüncü bölgeye topu aktarım noktasında avantajlı olsalar dahi maalesef e, rakibin topu aldığı anlarda da aynı direnci gösteremiyorlar o noktada. E, bu da tabii hızlıca e, Bursaspor'un defans hattına topun gelmesine sebebiyet veriyor. Kütahya maçında bence en etkili olaylardan bir tanesi işte bahsedilen bu ilk on altı on yedi dakika içerisinde iki sıfırlık geriye düşme. O saatten sonra Kütahyaspor'un aleyhine işledi işler. Neden? Erken avantajı bulunca bu sefer reaksiyon gereği, her ne kadar teknik adamlar bunu reddetse de futbolcuların hepsi bir şekilde bunu yapıyor. Ne demek istedim? Yaslandılar. Yaslanınca Bursaspor'un zaten etkili ayakları var. Çok sayıda fırsat buldular. Özellikle iki sıfırdan sonra Mücahit'in kaçırmış olduğu çok net bir gol pozisyonu var. Eğer iki bir olsaydı emin ol orada başka bir <clears throat> havaya bürünecekti karşılaşma. E, Bursaspor ilk yarıda golü bulamayınca e, Kütahya'nın haklı olarak direnci arttı. Ama ikinci yarının hemen başlarında Yiğit Ali'nin gerçekten çok şık golü e, maça ayrı bir hava getirdi ki Bursaspor'un e, yakaladığı çok net gol pozisyonları var ama Kütahyalıların da altı pastan kaçırdığı mutlak gol e, fırsatı oldu. Dolayısıyla bu karşılıklı orta sahaların da artık daha rahat geçilmesiyle beraber iki tarafta e, bir şekilde hünerlerini sergilemeye başladı ama tabii şöyle bir durum oluştu. Kütahyalılar tabii varını yoğunu ortaya koydular. Kondisyonlarını da dibine kadar kullandıkları için çok yorgunluk baş göstermeye başladı. E, Cenk Hoca da bununla ilgili hatta üç oyuncu birden değiştirerek oyuna müdahale etmek istedi. Ama Bursaspor'un beraberliği yakalama şansları var mıydı? Gerçekten vardı. Yani olağanüstü kötü bir oyun oynadılar diyemem. Ama kendilerinin beklentilerinin altında kaldıkları çok net. E, son anlarda da tabii e, bir kontra golüyle de e, maçın fişini çekmiş oldu aslında Kütahya. E, Bursaspor için gerçekten çok tarifsiz duygular, çok anlaşılmaz, çok anlaşılması kolay duygular değil. Çünkü dile kolay yirmi üç hafta boyunca Bursaspor namağlup getirdiği bir ligi artık o unvanı da kaybederek diğer takımların arasına katılmış oldu.
Evet. Peki teknik ekip bu durumu düzeltmek için e, hangi adımlar atmayı planlıyor Mehmet abi?
Yani şöyle bir şey var. E, Bursaspor'un e, tabii bu hafta içerisinde e, yapmış olduğu idmanlardan bir tanesinde basın da yer aldı yirmi dakika boyunca. Oyuncuların hepsinin orada olması önemliydi. E, tabii bu bir yol kazası olarak değerlendiriliyor. Yönetim, yönetimi çok hoşnut olduğunu söyleyemem. Çünkü onların hedefi başkaydı. Bir rekor denemesi üzerinden ilerliyor malum. E, seyirci rekorunu ele geçirmiş bir Bursaspor. En çok gol atan takım, en az gol yiyen takım idi. Bunlarla ilgili de bakıldığında üç gol birden görmek, e, hem de en yakın rakibin olan takımdan görmek biraz tabii moralleri bozdu. Ama tabii umutsuz değil kimse. Sonuçta puan farkı ondan yediye geriledi. E, yineden artabilir. Zorlu mücadeleler var. Erteleme karşılaşmaları var malum. E, çok şeye gebe mi? E, şu an için böyle bir algı oluşturulmak istese de yani Bursaspor'un önemli bir avantajı var. Fikstür avantajı olduğunu da düşünüyorum. Her ne kadar e, küme düşme hattıyla yakinen e, mücadele eden takımlarla Bursaspor'un karşılaşması olsa da e, sonuçta Kütahya'nın da Karşıyaka'nın da hem birbirleriyle oynayacakları mücadeleler var hem de e, playoff e, kovalayan takımlarla olan mücadeleleri sürüyor. Nispeten Bursaspor'un e, farklı e, mücadeleleri olacak. Teknik ekipte e, hani öyle başınızı kaldırın vesaire gibi bir tavra bürünmedi. Sadece o profesyonel oyuncuların birazcık daha içinde yer alan e, oradaki e, coşkuyu artırmaları gerektiğini ifade ediyor. Yönetim de malum çok tecrübeli oyunculardan kurulu da bir e, camia Bursaspor. E, daha fazla sorumluluk almaları gerektiğini e, öğütlüyor, uyarılarda bulunuyor oyunculara. E, bunun semeresini ben Kuşadası karşılaşmasında e, göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, Kuşadasıspor'a geçelim. E, hazırlıklara başladınız. E, antrenmanlarda hangi konulara ağırlık veriliyor?
Hı hı.
Teknik direktör Bataşan'ın bu maç için özel bir planı var mı?
E, Bursaspor'la ilgili genel olarak şunu söylememe müsaade et. E, şimdi tabii dediğim gibi çok e, şey olmayan bir durum. E, şu an çok alışık olunmayan bir durumla karşı karşıya e, her ne kadar e, şey olunca hani ne denir e, farklı bir e, yapı olunca e, Bursaspor'un hani geneli şöyle bir şeye büründü. E, evet, daha fazla ciddiye almamıza gerek var. Ya belki bir konsantrasyon problemi artık ortadan kalkacak sevgili Ceren. Yani biz ne yaparsak yapalım biz bu karşılaşmaları kazanıyoruz ya da öyle ya da böyle yenilmiyoruz. Tabusu yıkıldı. E bu şimdi ister istemez futbolcunun kendine olan direncini de arttırmasına sebebiyet verecek. Artık pabuç bir tık daha pahalı. Niye? Çünkü arkadan kovalayanlar var. Kaçanlar her zaman şanslı değildir. Kovalayanlar daha fazla şanslıdır. Çünkü yukarıdaki hata yapabilir. O hata yaparsa alttan gelen takımlar da elbette bunu değerlendirmek için mücadele eder. Zaten yetenekli bir kadro. Kütahya'da e, Bursaspor galibiyetiyle beraber on üç maça çıkardı yenilmezlik serisini. Bu çok kolay bir şey değil. Özellikle üçüncü ligde bence çok karşılaşılmış bir durum da değil. Ee, Karşıyaka'da eğer biraz toparlanma sinyali olursa orada çetin bir mücadele geçecek elbette. E şimdi orada diri olan takımların e, kendilerine e, kendilerini yapmış olduğu motivasyonlar e, Bursaspor'a tabii ki fayda sağlayacak. Şunu da ifade edeyim. Tabii Bursaspor camiası şampiyonluğa çok kenetlendiği için e, bazı argümanları da çok erken kullandı bence. İşte biz Şubat sonunda şampiyonluğumuzu ilan ederiz gibi bir e, algı iklimi oluşturmaya çalıştı ama saha buna cevap vermedi. Bugün bakıldığında Bursaspor'un ardından gelen e, müca- takımlara bakalım ve Yeşil Beyazların onlara karşı performanslarını kısaca burada değerlendireyim müsaaden olursa. E, Bursaspor şu an Küt- Belediye Kütahyaspor ikinci sırada.
Tabii ki.
İlk karşılaşmayı üç sıfır kazandı. İkinci karşılaşmayı üç bir kaybetti. Karşıyaka üçüncü sırada. Karşıyaka'nın e, yapmış olduğu mücadelede e, golsüz berabere kaldı ki Karşıyaka'nın da aslında oyunsal anlamda üstünlüğünü hepimiz biliyoruz. E, Muş, e, Silifke karşısında iki maçta da alınan beraberlikler var. Muş takımıyla da e, iki maçta alınan beraberlikler var. Şimdi böyle baktığında hani böyle enseyi karartmak gibi algılatılmasın ama e, hep de şu söylenilir. Süper Lig'de derbileri kazanan mı şampiyon olur? E, sadece derbi kazanmak elbette yetmez. Diğer Anadolu takımlarıyla olan mücadelelerinizden de galip ayrılmanız lazım. Şimdi bunu böyle üçüncü lige uyarlarsak e, sadece at başında giden takımları yenerek mi bir noktaya geliyorsun? Yoksa onun haricindeki takımlara karşı elde ettiğin üstünlükler seni farklı mı kılıyor? E şimdi bu aslında böyle bir denkleme baktığında ikincisi daha ön planda gibi. Bursaspor'un çünkü kendi olarak adlandıracağımız rakipleri arasında e, sadece bir galibiyeti var. O da bahsettiğim Belediye Kütahyaspor'a karşı. Onun haricinde bir galibiyet elde edememiş. Bu sorgulanması gereken bir şey halindeyken sağ olsun onlar kendi aralarında yaptıkları mücadelelerde yaşattıkları puan kayıplarıyla puan farkının da açılmasına sebebiyet vermiş. Çünkü Bursaspor En azından diğer karşılaşmalarda rakibe üstünlük vermedi ve kritik maçlarda da üç puanı cebine koydu. Bunlar da işte bir sıfırlar, iki sıfırlar gibi sonuçlarla e, bu puan farkını aştı. E, kalan haftalarda da Bursaspor'un tabii Karşıyaka'ya kadar Kütahya seviyesinde sert ve zorlayacak kadrosal anlamda da bir e, rakibi olduğunu düşünmüyoruz. E, ama bu demek değil ki her maç işte artık çantada keklik. E, Kütahya maçı bunu gösterdi. Kütahya maçında neden bazı konuları e, farklı şekilde değerlendiriyorduk? E, onu değerlendirmemizin ana teması şuydu. Bu maçı kazansaydı Bursaspor bahsettiği hedefi psikolojik eşik olarak aşacaktı. Hem Karşıyaka'ya hem Kütahya'ya hem Silifke'ye hem Muş'a ve rakiplerine diğer gelen takımlara da diyecektik ya evet siz artık kendi aranızda oynayabilirsiniz. Biz ikinci ligi adımımızı çok emin bir adım olarak atıyoruz. Bakın Kütahya deplasmanı bizim için önemliydi. Bir de Karşıyaka deplasmanı var. O da ligin en son haftasında. Lig oraya kalmaz. Biz çok erkenden bu puan farkıyla zaten bu puan farkını korudun mu otomatik olarak üç dört hafta öncesinden e, şampiyonluğunu ilan ediyorsun. E, zaten kalan hafta sayısı da belli. <clears throat> Hala bu avantajı yakalayabilir idi. Şimdi tabii puan kaybı rakipler tarafından Bursaspor'da yenilebiliyormuşa döndü. E, öyle de olunca ister istemez tabii bazı zorlukları beraberinde yaşaması mümkün, e, e, kolay değil Bursaspor'un. Ama takımsal olarak bakıldığında antrenmanı da söyledim, izledik ve futbolcularda herhangi bir endişe hakim değildi. Teknik adamlarda da öyle. E, kalan maçlarda Bursaspor'un hata yapma lüksünün olmadığının herkes bilincinde. E, madalyonu ters çevirip olası mağlubiyetler gelirse o zaman işte bu köprünün altından çok sular akacağını söyleyebilirim sevgili Cem.
Evet. Evet. Peki e, Mehmet abi, deplasman maçlarında taraftar desteğinin e, önemi büyük biliyorsun ki. Bursaspor taraftarının Kuşadasıspor maçına ilgisi nasıl?
E, bence fazla. Kütahya maçına da ilgisi çok fazlaydı. Buradan Kütahya Emniyetine de Kütahya Belediye Kütahyaspor takımına da bence Bursaspor'un e, bir teşekkür borcu var. Ayrılan kapasite sayısının üzerinde gelen taraftarı da mağdur etmeyerek stadyumun içinde yerini almasını sağlamıştı. E, tabii Kuşadası'nın çok daha butik bir stadyumu var. seksen ile yüz arasında taraftarı kabul edeceği vesaire söyleniyor ama şimdi beş tane otobüste giden Bursaspor taraftarı için bu rakam oldukça düşük. E, mutlaka o maçta da tribünde yerini alacaktır. Tribünde olmasa da stat çevresinde yerini alacaklarını düşünüyorum. E, şu bir gerçek. Geçmişten e, örnekler vererek Bursaspor taraftarını veya diğer kulüpleri de töhmet altında bırakan davranışlar aslında mazide kalmalı. Neyi demek istiyorum? İşte gelen taraftarın şehre, esnafa zarar verdiği yönünde bir algoritma oluşturmaya çalışıyor. Böyle bir dünya yok. Evet, Ramazan olması hasebiyle Oruç tutan taraftarlar elbette var. Ama onun haricindekiler hem e, yol boyundaki hem şehirlerin merkezindeki veya stadyum çevresindeki esnafa ciddi katma değer sağlıyor. Bunu da Kütahya maçında biz gördük. E, ve çok dostluk mesajları vardı. Hiç öyle gerginliği tırmandırıcı bir atmosferde yoktu. Dolayısıyla taraftarların bir diğer şehre gitmesini böyle bir hortlak görmüş gibi izletmek, ne bileyim bir korku filmi gibi lanse etmek doğru bir davranış değil. E, Bursaspor taraftarı da elbette e, kaldırımda olsa destekledikleri takımını bu özellikle güzel ilçe sahil şehirlerinde de e, bırakmak istemiyorlar. Kuşadası için de e, tabii duyduğumuz e, farklı e, hazırlıklar var. O hazırlıklar ne? E, imkanı olan taraftarların birkaç gün öncesinden gidip bu hava iklimini de kaçırmayıp bir de bir iki gün tatil yapabiliriz diye de bir şartlandığını biliyorum. Açıkçası ne kadar imkanları olacak bilmiyorum. Hepsinin olabilir mi onu da bilmiyorum ama e, tabii Ramazan olması hasebiyle böyle tatil beldesinde istediklerini yapamayacak olan, o yiyip içme noktasında onları yaşayamayacak olanlar da var. E, ama e, güzel bir deplasman bence Bursaspor için bekliyor. İşte şartların da, iklimin de, e, hava sıcaklığının da buna yardım etmesi o maçı imrendirmiyor değil. Hatta e, bugün meslektaşlarımızla e, bir değerlendirme de yaptık. E, Kuşadası maçı için de talepler doğdu. İmkan sağlayabilirsek belki Kuşadası e, stadyumunda da e, Bursa gazete, Bursalı gazeteciler olarak daha fazla e, maçı takip etmek istiyoruz. Bakalım nasıl gelişecek şartlar, ona bakmamız lazım. Ama zaten hali hazırda deplasmanlara giden bir e, bizim gazeteci grubumuz var. Bursaspor'u orada izliyorlar, takip ediyorlar. E, imkanlar dahilinde tabii. Eğer bu şartları da sağlayabilirsek sadece taraftar değil, e, medyada orada gene e, bulunacak. Eminim ki e, o şartlar Bursalı gazeteciler orada daha fazla zorlayacaktır. Çünkü tabii butik stadyumlar oldukları için e, biraz önce Kütahya özelinde söylediğim basın tribünü e, organizasyonu e, burası için de geçerli olacak. Burada şunun altını çizelim sevgili Ceren, yani medya özellikle futbol takımlarını, bu kadar sevilen bir spor dalını aktarma noktasında çok önem arz ediyor. Dolayısıyla kimse onlardan böyle bir e, inanılmaz e, böyle harikulade işler beklemiyor. Sadece görev yapabilecek alanları e, orada oluşturmalarını bekliyor. Yani üç kişi dört kişi geliyor gibi bir e, bakış açısıyla veya zihniyetle değil de sanki oraya yirmi otuz kişi gelecekmiş gibi bir yer ayrılması lazım. Anlıyorum kulüpleri haklı olarak diyorlar ki biz de onlara o kadar yer ayırırsak e, bu satış noktasını nasıl yapacağız? E, tabii onlara gelir lazım. Haklı olarak o basın tribününe ayrılan yeri daraltarak oraya koydukları koltuklardan gelir elde etmeye çalışıyorlar. Bu konuda bir itirazım yok ama e, özellikle Bursaspor ve onun gibi takımlar deplasmana geldiğinde medyaları da peşinden sürükleniyor. Sanki bu konuyla ilgili bir tık daha iyileştirme yapmak herkesin faydasına olacak gibi.
Peki e, Belediye Kütahyaspor maçında herhangi bir sakatlık veya kart cezası durumu yaşandı mı?
Olmaz olur mu? <laughs> e, gerçekten e, sert geçen bir mücadele oldu. Özellikle Belediye Kütahyasporlu oyuncular oyunun içerisinde topa baskı yaptılar. Çok yoğun mücadele ettiler. Bursaspor'da oyuncuların birazcık e, sinirleriyle de oynadıklarını söyleyebiliriz. E, uzun zamandır e, Bursaspor'un üç kartta, üç sarı kartta duran Mücahit golcü oyuncusu bu maçta sarı kart görerek kart cezalısı durumuna düştü. Mehmet Yiğit de üç sarı kartı vardı ama o bu maçta herhangi bir e, ceza almadı, bir kart da görmedi. E, bir de Berkan var. E, Kütahya'nın üçüncü golünün ardından Kütahyalıların yedek kulübesiyle yaşamış olduğu e, sorun nedeniyle, oradaki tatsızlıklar nedeniyle hakemin kırmızı kartla ihracıyla o da bu maç için görevinde e, yerini alamayacak isim oldu. Onun da altını çizmem lazım.
Evet. Peki Mehmet abi teşekkür ediyorum. Son olarak bir skor tahmini rica edeceğim senden.
Evet, Kütahya maçı için de bir sıfır olsun bizim olsun demiştik. E, iyi oldu gerçekten bir sıfırın olmayıp bizim olamadığı. <laughs> Kuşadası maçı için de e, ben Bursaspor'un gene avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, bu maçtan sanki iki sıfırlık bir sonuçla ayrılacakmış gibi hissiyatım var.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet abi güzel yorumların ve katılımlarından ötürü.
Ben de sana çok teşekkür ederim. Güzel bir yayına imza attığımızı düşünüyorum.
Evet. Evet sevgili izleyenler, artık programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki futbolun heyecanını hep birlikte yaşamaya devam edelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.